Biliyorsunuz bunu depremzedelerle ilgili bir farkındalık etkinliği olarak gerçekleştiriyoruz. Buradan elde edilecek gelirin tamamını da depremzedelere kullanılmak üzere bağışlayacağız. Doğal olarak bu iyilik yürüyüşünün başka organizasyonlara, başka şehirdeki etkinliklere, önümüzdeki süreçte bu farkındalığın oluşması adına da katkı sunacağını düşünüyoruz. Biz de şehir olarak bu etkinliği el birliğiyle gerçekleştirip vatandaş olarak bu konuyla ilgili duyarlılığımızı ortaya koyacağız. O farkındalığı önümüzdeki süreçte daha çok ihtiyaç duyacağı için on bir Haziran olarak yürüyüş tarihini belirledik. Yürüyüş parkurumuz Saraçlar Caddesi'nin başında Ender mağazasının önünden yirmi beş Kasım stadının oradan başlayacak. Şu an bulunduğumuz Selimiye meydanında da sonlanacak. Bütün halkımızı, yurttaşlarımızı bu farkındalık yürüyüşüne katılmaya davet ediyoruz. Bu organizasyonun başka spor kulüpleri, başka e, sivil toplum örgütleri, e, futbol kulüpleri hepsine örnek olması, herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama e, inanın bana önümüzdeki süreçte e, bu ilginin azalmaması için görünürlüğü artırmak adına bu tür etkinliklere daha çok ihtiyaç var. Çünkü önümüzdeki süreçte de e, o bölgedeki insanların e, desteğe ihtiyacı olacak. Bu kapsamda gerçekleştirdiğimiz bir etkinlik. Dediğim gibi edirne maratonu nokta com üzerinden giren her vatandaşımız kimlik bilgileriyle etkinliğe kaydolup bu yürüyüşe katılabilecek.